Vardık. Develi'den öte yana Üstünlü'ye bindik. Üstünlü'den öte yana araba yok. Görümcemin oğlu yanımda. Ya annem vefat etti mi etmedi mi? Etti mi etmedi mi? Girdim orada 5-6 gün durdum. Ben geldikten geri annem vefat etmiş. Ben dedim bir de annem vefat epey oldu. O da rahmetli git kızım dedi, evde korkayından var dedi. Herifim var git hadi dedi rahmetli, git dedi. Öleceğini bilsem gelir miydim? Ben geldim 2 gün sonra ölmüş. Hiç haberim olmadı. Ona dedim ki gece üremde gördüm. Elmi dedim ne diyorsun dedi. Ben dedim abam öldü mü ne oldu dedim. Yani aba derlerdi. Ne biliyorsun dedi. Ne bilmesi ne dedim. Düğüncü geldi dedim. Düğüncünün bir veli dedim. Babam yılan kapısının önünde kaldı. Bir veli mezara gitti dedim. Düğüncü ikiye bölündü dedim. Bir de babam yılan bahçesinin dibine kazan kuruldu dedim. Yüreğimde dedim öldü babam dedim. Dediğim gibi diyor vefat etmiş. Pazar ertesi gün saat 8'de. Yüreğimde gece gördüm. 2 ay sonra duydum annemin öldüğünü. Gelen yok, inci gibi araba yok, araç yok. Kardeşim geldi, küçük kardeşim. Kardeşim abam nasıl diyorum, iyi oldu bacım iyi diyor. İyi diyor, vallahi yalan söyleme diyor. Vallahi iyi oldu diyor. Meğer öyle 2 ay olmuş. Sonradan öğrendim.